ويحارب كل مسلم يتوجه بقلبه الى المسجد الاقصى. المشروع الايراني الخبيث اليوم يقف في وجه بين وحده الامه وحريه القدس علاقه تبادليه فهي تحقق وحده الامه ووحده الامه طريق الى تحريرها وعزتها وكرامتها وليس هذا من الدور Malumunuz bugün Dünya Kudüs Haftası münasebetiyle e, Diyarbakır'da bir program teşhis edildi ve biz de bu programa katıldık. E, sevindirici bir gelişme. E, Birçok yerden e, hem yurt dışından hem yurt içinden alimler burada toplanmış. Aslında Kudüs ve Mescid-i Aksa e, biz Müslümanlar için e, kırmızı çizgidir. Müslümanların ilk kıblesidir. ...ve mukaddes bir şehirdir. Mübarekliği Kur'an-ı Kerim'in ayetiyle sabit bir yerdir. Ee, öyle ki... E, mescid i Aksa, mescid i Haram ve mescid i Nebevi'nin dışında... ...başka herhangi bir... E, ...kutsanmış bir yer için ziyaretin yapılmayacağı... ...hususunu biz Peygamber Efendimiz'in hadisinden öğreniyoruz. Ki bu üç mezcid hariç hiçbir yere... Ee, yolculuk için e, hazırlık yapılmaz demiş Peygamber Efendimiz. Bunlardan biri Mescid-i Haram, diğer Mescid-i Nebevi, diğer de Mescid-i Aksa'dır. Yine e, müminlerin annesi Hazreti Meymune validemizin e, bir sorusu üzerine Peygamber Efendimiz oraya gidiniz ve orada namaz kırınız buyurmuştur. Oraya gidip namaz kılma imkanını bulamazsanız orada aydınlatıcı yağ gönderiniz. Yani kandillerinde yakılmak üzere zeytinyağı gönderiniz diye buyurmuştur. Dolayısıyla her bir Müslümanın Kudüs için, Mescid-i Aksa için mutlaka yapabileceği bir şey vardır. Biz de burada sivil toplum kuruluş örgütleri olarak, e, ulema heyetlileri olarak burada toplandık, bu konuyu gündeme getirdik. E, malumunuz son dönemlerde e, birçok e, İslam ülkesi birçok İslam ülkesi e, İsrail ile e, normallaşma sürecini başlattı. Ama maalesef son günlerde sanki e, bizim ülkemizde de, Türkiye'de de e, buna benzer bazı adımlar atılıyor. E, yani bu da bizi üzüyor. ve Dolayısıyla e, Kudüs'e gönül veren mescid i Aksa'ya gönül veren bütün Müslümanları da üzüyordur. Yani, dolayısıyla biz e, yapı olarak yani İttihadül Ulema ve Medaresel İslamiye'nin üyesi olarak e, biz bu atılacak olan adımı doğru bulmuyoruz. E, tabii elbette ki devletler arasında e, diplomatik ilişkiler olacak, siyasi ilişkiler olacak ama bu eğer e, Kudüs'ü ve i Aksa'yı e, ikinci plana itecekse e, bu büyük bir facia olmuş olur. Bu siyonistlere cesaret vermiş olur. Ve biz e, مش تسمى نحن هذا نحن علينا ايها الاخوه ان نحقق نسعى ونحن نتحدث عن تحرير الاقصى. خلاص الأقصى نتدرجت سير على ما كفر خلاص بري بري غير مسلم او اختلافا ناها راكن بهذول من طرف كتاب رب العالمين توبفن دبي منهج سلف صالح دوام بكن وشاي قدس خلاص تمام توبرغا اسلام ايج حكم كفري خلاص تمام مسن دولتها نفس لا مستقلا دبن امر عالم كفر دنا يعني اي شاي جراب مخالفه مځله کفر کبري د ګلبه په قصا شریخ خلاص بکي حتی خو جبن الحصره غربي علامه کفري خلاص لیکن او نه قدسي خلاص ته فائده د علامه سره